Belki hiçbir şey yolunda gitmedi ama hiçbir şey de beni yolumdan etmedi. Asla vazgeçmeyin. Kaybedenler yalnızca vazgeçenlerdir. Bazı insanlar yağmuru hisseder, bazıları ise sadece ıslanır. On kilitli kapıdan daha güvenlidir babanın evde oluşu. Hiçbir canın acısı senin acından az değildir. Hangi yaşta ölürsek ölelim tamamlanmamış cümlelerimiz olacak. Üstada sorarlar, sevgi mi, nefret mi? Nefret diye cevap verir ve ekler. Çünkü onun sahtesi olmaz. Dokunmadığın birini özlüyorsan, özlediğin kalbine dokunmuştur çoktan. Yaşadığın yeri cennet yapamadığın sürece kaçtığın her yer cehennemdir. Sevmek için yürek, sürdürmek için emek gerek. Herkes bir yaşam seçer ve seçtiği yaşamın bedelini öder. Bir insanın bir insana verebileceği en güzel hediye, ona ayırabileceği zamandır. Yanlış bildiğin yolda herkesle yürüyeceğine, doğru bildiğin yolda tek başına yürü. Seni hayallerine ulaştıracak en önemli şey cesaretindir. Umudunu yitirme. Şu hayatta bir şeyin bitişi her zaman başka bir şeyin başlamasına sebep olmuştur. Hayat bir fotoğraf makinesi objektifi değil, ne yazık ki her karesinde gülemiyorsun. Çocuklarınıza zengin olmayı değil, mutlu olmayı öğretin. Böylece hayatları boyunca sahip oldukları şeylerin fiyatını değil, kıymetini bilirler. Mükemmel kişiyi aramaktan vazgeç. Tek ihtiyacın olan sana sahip olduğu için şanslı olduğunu düşünen biridir. Birinin uykusundan önce ettiği duada yer almak, hayatta olabileceğin en güzel yerlerdendir. Tembelliğin tadını bir kez aldınız mı, ne kadar uğraşırsanız uğraşın, sonsuza dek bırakamazsınız. Kendini ne kadar büyük görürsen gör, ben de sadece gözümün gördüğü kadarsın, ötesi yok. Edepli edebinden susar, edepsiz de ben susturdum zanneder.
İnsanların senin hakkında ne düşündüklerini önemsemeyerek ömrünü uzatabilirsin mesela. Güzeli güzel yapan edeptir. Edep ise güzeli sevmeye sebeptir. Mutlu olmayı yarına bırakmak, karşıya geçmek için nehrin durmasını beklemeye benzer. Ve bilirsin, o nehir asla durmaz. Kadınlar sözleriyle değil, gözleriyle konuşur aslında. Bu yüzden onları anlamak için dinlemek yetmez, izlemek gerek yalnızca. Hayatta daima gerçekleri savun. Takdir eden olmasa bile vicdanına hesap vermekten kurtulursun. Hayattaki en büyük zafer hiçbir zaman düşmemekte değil, her düştüğünde ayağa kalkmakta yatar.